Arkadaşlar zaman zaman
Acun Ilıcalı'nın konuşmasında bir problem mi var yani? İnanılmaz. İnanılmaz abi. Çünkü yani bir insan bu kadar drama queen olabilir gerçekten sevgili Acun Bey. Hmm. Gerçekten tam bir drama queen ya. Ay biliyoruz diskalifiye etmeyeceğini. Ne yapacak? İki bölüm, iki tur lahmacun yiyemez. Belki beş tur lahmacun yiyemez. Öyle bir şey olacak yani. Üf, ya bu kadar yani. Hmm.
size kızıyorum. Ee, bu çok hoşlandığım bir şey de değil. Ee, yani her zaman bir abi kardeş ilişkisi içinde olduk. Benim de sinirlendiğim zamanlar oluyor.
B B G Doğa Bey kesinlikle bu arada Robin Hood.
Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki bizim aramızdaki ilişki hiçbir zaman benim
<laughs> Lan gene yaşımız belli oldu.